Gedik Yatırım'dan herkese merhabalar. Yeni bir yayınla karşınızdayız. Yeni haftada neler bekliyoruz dedik ve aynı zamanda haftanın hisselerini de konuşacağız. Çok sevdiğiniz bir isimle birlikteyiz. Her hafta, her pazartesi zaten haftayı onunla açıyoruz. Mesut Kurt benimle birlikte hem yurt içi hem de yurt dışındaki gelişmeleri hem de haftanın hisselerini kendisinden dinleyeceğiz. Hoş geldiniz, iyi haftalar.
Hoş bulduk. İyi haftalar herkese.
Şimdi sevgili Mesut Kurt, nasıl bir haftaya başlıyoruz? Hafta sonu neler oldu? Piyasa yeni haftaya nasıl başlayacak? Dilerseniz ilk olarak bunlarla bir başlayalım.
Evet, vadeli işlemler %1 yukarıdan bir açılış gerçekleştirdi. Pozitif bir açılış göreceğiz. Hatırlarsınız veya izleyenler hatırlayacaktır. Cuma günü saat 2-3 arasındaki yayınımızda Trump'ın bir açıklaması gelmişti. Bu Avrupa Birliği'ne %50 tarife uygulayacağını ve 1 Haziran'dan itibaren başlayacağına dair. Hafta sonu Avrupa Birliği veya Parlamentosu Başkanı ile bir görüşmesi oldu Trump'ın ve 9 Temmuz'a ötelediğini, bu tarifenin 9 Temmuz'a ötelediğini açıkladı. Bu yurt dışı piyasalarda da pozitif bir ivme yarattı. Keza sadece biz değil, Trump açıklaması sonrasında Amerika'da, yani bütün dünya borsalarında bir satış baskısı görülmüştü. Yurt dışı piyasalarda bu açıklamalar sonrasında pozitif bir hava var ve biz de bu pozitif havayla birlikte %1 endekste yukarı yönlü vadeli işlemlerde yukarı yönlü bir açılış izledik. Açılışımız pozitif olacak. Tabii ki günün geri kalanında nasıl bir hareket edeceğiz ona bakacağız. Yani geçen hafta itibariyle aslında bir tık daha olumluyduk. İşte Trump'ın açıklaması sonrasında tekrar böyle bir geri çekildik. Yani burada bant hareketleri devam ediyor. Nisan ayının ortasından itibaren yaklaşık 9 Nisan'dan itibaren bant hareketlerini görüyoruz. Geniş bantta 9000-9830 bölgesi. Ama işte bu geniş bantın aralıkları da çok dar, böyle aralıklar var ve hafta boyunca birer haftalık süreçte devam ediyor. Kısaca toparlayacak olursak pozitif bir açılış göreceğiz. Tabii ki hem iç gündem hem dışarıdaki gündem oldukça yoğun. Yani bu volatilite, oynaklık devam edebilir. İşte yine hafta sonu Rusya'nın Ukrayna'ya bir saldırısı vardı. Trump da işte Putin hakkında biraz ağır eleştirilerde bulundu. Ayrıca tekrardan Rusya'ya bir yaptırım uygulayabileceklerini, yani değerlendirdiklerini açıkladı. Buna karşın İran'la görüşmelerin olumlu gittiğini de söyledi. Yani tabii ki jeopolitik tarafta hatırlarsanız 2 hafta önce pazartesi hem İran görüşmeleri hem Rusya-Ukrayna görüşmeleri, işte Hindistan-Çin savaşının, Hindistan-Pakistan bitmesi, içeride PKK'nın fesi aynı güne gelmiştik pazartesi ve gap'li bir açılış görmüştük. Şimdi dediğim gibi biraz böyle Yani yurt dışı gündem de bizi tabii ki derinden etkiliyor. Onları takip edeceğiz. Hafta genelinde çok majör şeyler yok. Bugün zaten Amerika tarafı kapalı. Şöyle şeye baktığım zaman bir çarşamba günü FED toplantı tutanakları açıklanacak. Hani çok ekstradan piyasayı etkileyecek bir şey görmüyorum. Amerika büyüme rakamlarını göreceğiz birinci çeyrek. Hani binde 30'ları almıştı. İkinci okuması olacak bu. Cuma günü biraz yoğun bir gündem var. Bizim birinci çeyrek büyüme rakamlarını göreceğiz. Yine 30'unda Merkez Bankası finansal istikrar raporunu açıklayacak. Bunlar haftanın önemli konu başlıkları diye özetleyebiliriz.
Şimdi sevgili Nurettin Bey'e seslenmek istiyorum. Çünkü normalde Cuma günü konuştuğumuz bir konuyu sevgili Mesut Kurt'un hatırlayıp da pazartesi gerçekleştirmesi büyük bir mucize. Cuma günü söz vermişti size Nurettin Bey. Size özel yeşil renkte bir gömlek giyeceğini belirtmişti ve dediğini yaptı. Bakalım tabii Nurettin Bey diyor ki kazanan kim olacak?
Kazanan kim olacak?
Yani Mesut Hocam yeşil, Eda Hanım da diyor kırmızı.
Yani eğer günlük diyorsanız herhalde ben kazanacağım gibi, yani açılış bunu gösteriyor. Zaten böyle gap'li açılıp yani yukarıdan açılıp da düşeceksek hiç yaşamayalım bugün, daha iyidir.
Neyse, benim pozitif enerjim bu kırmızıyı yener. Hiç merak etmeyin Nurettin Bey. O zaman ekranınızı alalım.
Ben ekranı...
Grafikler.
Ha, tamam.
Tamam.
Ekran var.
Aynen.
Evet, kısaca hemen teknik endeks grafiğinden bahsedelim. Gördüğünüz gibi biz 19 Mart sonrasında işte 830'a kadar bir tepki hareketleri görmüştük. 830'un altında tekrardan 9000'lere çekilmiştik ve gördüğünüz gibi işte 9250, 9500, 9500'ü kırınca yukarıda bir 250 puanlık da bir marjda. Yani sürekli bu marj hareketlerinin yapıldığını görüyoruz. Biz cuma kapanışı, hatta geçen hafta ortasından itibaren bu 9500'leri direnç yaptık. Yani 50 günlük hareketli ortalama. Cuma'da bir sert değer kaybettik. Biraz önce de bahsetmiştik. Şimdi şu aşamada teknik anlamda 9250-9550 bantındayız. Eğer kısa vadede, yani bugün özellikle şu 9500-550 bantın üstünde bir kapanış görebilirsek tekrardan 9750 bantına girmiş olacağız ki burada mühim olan işte burası 9770-830, yani 9800 diyelim biz kabaca. Kısa vadede ve hatta orta vadede bir yükseliş görmemiz için bu 9800'lerin üstünde hacimli alımlar görmemiz gerekiyor. Neden? Bu durumda 50, 100 ve 200, yani orta ve uzun vadeli hareketli ortalamalarda yukarı kırıldığının teyidi anlamına gelecektir ve biz tekrardan 10.250 bantına doğru bir ivmelenme görürüz diye düşünüyorum. Burada kısa vadede bu hafta özelinde de teknik anlamda 9250'lerin üstünde tutunduğu sürece tepki hareketlerinin devamı beklenebilir. Eğer 250 kırılırsa yeniden 9000 ve aşağıda 9800, 8900 bölgesine Oluruz. Yani vadeli göstergelerde bir miktar momentum kaybı var. Hala alım bölgeleri sınırlarında, MACD alım bölgesinde. Ben hani son dönemde Stokastik'e çok bakıyorum. Orada Stokastik Slow aşırı satım bölgelerine gelmiş durumda. Daha yani oradaki tepkiler biraz daha son dönemlerde benim izlediğim biraz daha hani teknik göstergelere baktığım zaman orası biraz daha iyi çalışıyor. Yani toparlarsak burada 9250 üstünde haftayı özelinde tutunduğu sürece tekrardan 9550-9750 bantına bir ivmelenme görebiliriz diye düşünüyorum. Yurt içi ve yurt dışı siyasi gelişmelerdeki oynaklık tabii ki bunları bahsedemiyoruz. Özellikle yurt dışından Trump her an her bir şey söyleyebiliyor. Cuma yayında da bunu yaşamıştık. Teknik anlamda dediğim gibi bu seviyelere dikkat edeceğiz.
Ben de demiştim ki yine Trump dediniz, yine Trump dediniz. Evet. Hadi bakalım. O zaman <clears throat> haftanın hisselerine geçelim mi?
Tabii ki. Şimdi haftanın hisselerinde Migros, Sabancı Holding geçen haftadan da listemizdeydi. Ayrıca geçen hafta model portföyümüzde de ekledik. Selçuk Ecza, TAV. Şimdi <coughs> vadelilerine baktığımız zaman buraya biraz önce yazdıydım. Ha, evet, ekranı yenileyince vadeli işlemleri de göre yüksekten açıldı bu Migros, Sabancı ve TAV. Şimdi Migros'tan başlayalım. Migros, şöyle bir grafiğimizi açalım.
Evet, Nurettin Bey'e katılıyorum.
Migros
Biraz sakin, çok özür diliyorum sevgili Mesut Kurt. Kendisi demiş ki yayına katılan dostlardan günaydın yazan neden yok? Ben onu farklı yorumladım Nurettin Bey bu arada. Gerçekten bugün biraz sakiniz. Herhalde İstanbul'da kasvetli bir hava var, yağmurlu, ıslak bir hava var. Biraz pazartesi sendromunu da ekledik diyelim. Onun etkisindendir. Ama inanıyorum yazan olur. Yazmasalar da haftanın kalanında yayınlarda yazarlar. Sevgili Sema Usta aramızda günaydınlar, iyi yayınlar, iyi haftalar dilemiş. Evet, güzel. Hadi bakalım. Buyurun.
Evet, Migros bir sıkışma alanı içerisindeydi. İyi gelen, bir beklentilerden de iyi gelen bir bilanço ile birlikte bu kısa vadeli yükseliş trend kanalını test etti ve sonrasında da piyasaya yakın, piyasaya paralel diyelim, bir miktar geri çekilmeler görüldü. Özellikle geçen hafta başından itibaren geri çekilmelerle burada 200 günlük hareketli ortalama ve bu son çıkışın %50 Fibo seviyesini test etti ve işte Cuma günü kapanışa yakın bir miktar tepki hareketlerinin geldiğini gördük. Burada bu kısa vadeli trende doğru bir geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendiriyoruz. Çünkü temelde de olumlu. Piyasadaki toparlamayla birlikte Migros'ta da alımların güç kazanmasını bekliyoruz. Burada gördüğünüz gibi göstergeler, yani kısa vadeli göstergeler satım bölgesine işte Cuma günü girdi. Çok yatay hareket ettiğini görüyoruz. Ama bu trend kanalının biz geçerli olacağını, olası trend kanalına doğru geri çekilmelerin alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini düşünüyoruz. Burada da Bizim Migros'ta 518.50 hedef fiyatımız var haftalık. 483.50'de stop seviyemiz. Yani bu trendin altında özellikle kapanışlar gün içi volatilite oluyor haber akışlarıyla birlikte ama özellikle kapanışlarda trendin kırılması tabii ki baskıyı artıracaktır. Ama teknik anlamda olumlu bir görünüm olacağını düşünüyoruz hafta genelinde.
Peki, o zaman diğer hissemize devam edelim.
Sabancı Holding. Geçen hafta Sabancı Holding yine öneri listemizdeydi. Hedef fiyatımıza ulaşmasa bile piyasadan pozitif ayrışmıştı. O geri çekilse bile özellikle dar bant hareketini gerçekleştiriyor. Yani biz o 19 Mart'tan sonraki bu bant hareketlerini Sabancı'da da görüyoruz. Özellikle kısa vadeli düşüş trendi kırmızı ile olan seviyenin kırılmasıyla birlikte ilk direnci olan 80-40'lara kadar bir hareketlenme görmüştük. Bollinger Bandlar iyi çalışıyor. Hafta içerisinde çok yatay bir hareket etti. Yine Bollinger alt bantına geldik. Gün sonunda da sınırlı bir tepki hareketinin geldiğini gördük. Biz bu sıkışma alanının yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyoruz. Yani aşağıda 74.40 seviyesinin ki trendin geçtiği, yani şu bölge, bu gap'in olduğu bölgeydi. Bu bölge üstünde tutunduğu sürece biz burada tekrardan bu bantın üst direncini test etmesini bekliyoruz. 80.40'da bizim ilk direncimiz hafta içerisindeki. Eğer 80.40'ların üstünde de tutunma olursa, çünkü böyle bant kırılımları özellikle kırılım yönünde bir kırılması halinde kırılım yönünde sert hareketlere de neden olabiliyor. Yani biz 85'lere kadar da bir ivmelenme görebiliriz. Ama dediğim gibi 80.40 yukarıdaki hedefimiz, 74.40'da aşağıdaki stop seviyemiz olarak belirledik.
Evet, o zaman Selçuk Eczacı Deposu'yla devam edebiliriz.
Selçuk Ecza'da da buradaki daha önceden de yani bayağı oldu, yine haftalık veya aylık öneri listemizdeydi. Bir bant hareketi yapıyor. Bilançosu evet çok iyi gelmedi ve bu bilanço sonrasında bir geri çekilme yaşadık. Çok önemli bir dirençten 71.25'i test ettik işte. Sonra bilançoyla birlikte bir geri çekilmiştik ama bu geri çekilmelerde özellikle yine hafta ortasından itibaren piyasadan pozitif ayrıştığını görüyoruz. Burada 50 günlük hareketli ortalaması üstünde ve 66 direncinde tam kapanış gerçekleştirdi. Teknik özellikle gün altı periyotlarda pozitif uyumsuzluklar biraz daha ön planda olduğunu görüyoruz. Hafta trend göstergeleri keza aynı şekilde yukarı yönlü.
Ve Cuma günü özellikle bu yükselişte hacmin de artış göstermesini olumlu olarak değerlendirdik. Burada bu 50 günlüğün üstünde kapanışlar, yani 66'nın üstünde kapanışlarda veyahut da tutunmada alımların güç kazanmasını bekliyoruz. 69 seviyesi bizim ilk direnç ki kısa vadeli hedef fiyatımız. Yani şu barın üstü, yani ne zamanki 5 Mayıs'taki bar, burada ilk direnç seviyesi olarak görüyoruz ki 69'ların üstünde de bir şekilde tutunursa 71.25 ana direncimiz olacak. Burada 63-65 seviyesinde stop seviyesi olarak belirledik. Eğer buranın altında özellikle kapanışlar olursa tekrardan 61'lere doğru bir ivmelenme görebiliriz. Şu 50 günlüğü bugün takip edeceğiz. Üstündeki tutunma pozitif olarak yani göstergeler bize 66'nın üstünde bir ivmelenmenin, hareketin devam edeceğini işaret ediyor.
Ve bu haftanın son hissesi TAV Havalimanları.
Havacılık sektöründe bir baskı vardı. TAV'da daha önceden bu baskıyı görmüştük. Neden? Bilançosu beklentileri karşılayamamıştı. Yanılmıyorsam şu gündü, tam hatırlayamadım. Bir baskı altında yine şu trend üstünde, pardon, trend kanalı içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. Trend direncini geçen hafta, yani iki hafta 13, 12-13 Mayıs'ta test ettikten sonra bir miktarda piyasayla birlikte bir geri çekilme gördük ve bu geri çekilmelerde bir önceki dipleri, yani 220 bölgesini test etti. Cuma evet eksi kapattı ama birincisi piyasadan pozitif ayrıştı diyebiliriz. İkincisi mum grafik olarak baktığımız zaman bir toparlanma eğiliminin olabileceğini gösterdi. Pozitif uyumsuzluklar özellikle gün altı periyotlarında biraz daha ön planda olduğunu gördük. Burada kısa vadeli göstergeler satım bölgelerinde çok yatay hareket ediyor. Bir miktar bu özellikle pozitif uyumsuzluklardan dolayı tepki alımlarının devam etmesini bekliyoruz. 215.20, yani şuradaki bantın alt bantı biz haftayı üzerinde stop seviyesi olarak belirledik. Yukarıda da 233 seviyesine, yani geçen hafta test ettiği en yüksek seviyelerin bulunduğu bölgeyi de direnç olarak, yani haftalık hedef fiyatımız olarak belirledik. Hala bu trend kanalı içerisinde diyebiliriz. Burada 233'lerin üstünde olası yükselişlerden piyasa olsun şirket özelinde şu direnç tabii ki takip edeceğiz. Kısa ve orta vadede bu özellikle trendin kırılması halinde alımlar çok daha güç kazanabilir. Bunu da ekstradan belirtmiş olayım.
Bu hafta ay sonu oynaklık nasıl olması beklenir? Oynaklığın nasıl olması beklenir diyelim, düzeltelim.
Şimdi neden soruyor?
<clears throat>
Ay sonu hani vadeli işlemler piyasasından dolayı mı soruyor? Yoksa hani ha yani
Vallahi yazmamış Bekir Bey. Nurettin Bey de ona cevap vermiş. Korkum zaten Bekir Hocam Viop'tayım bir de demiş. Sezgin Bey viop 30 minimum beklentiniz demiş.
ha
Hadi kısaca bunları da toparlayalım piyasa açılışı öncesi.
şimdi tabii ki şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer vadeli işlemler piyasası için şey yapıyorsanız biliyorsunuz endeks vadeli kontratları çift aylarda, yani yakın vade dediğimiz çift aylarda oluyor. Pay vadeliler, işte diğerlerinde dolar vesaire de var da bunlar her ay oluyor vade kapanışı. Şimdi genel olarak şöyle baktığımız zaman evet, ay sonlarında vadeli işlemler piyasasının kapanışında bir miktar volatilite olabiliyor. Bu pay senedi tarafında, yani hisseler tarafında biraz düşük. Yani Mayıs ayında biraz daha düşük kalıyor. Mayıs veyahut da işte hisse senedi tekli aylarda diyelim. Ama eğer endeksle birlikte bir kapanış olan vadelerde işte 2, 4, 6, 8, 10 ve 12 daha yoğun oluyor. Çünkü orada karşılıklı, yani hisse alıp endeks satıyor veya tam tersi de oluyor. O dönemlerde çok daha volatil oluyor. O yüzden bu hafta sonu evet sade vadeli işlemleri olarak değerlendireceksek bir miktar volatilite olabilir. Ama ben ciddi bir volatilite, hisse bazında ciddi bir volatilite beklemiyorum. Genelde dediğim gibi çift aylarda daha çok oynaklık oluyor. Diğer soru neydi?
Peki. Diğer soru yok. Onlar Bekir Bey'e cevap vermişler Viop'la ilgili olarak.
Ha, tamam.
Onun dışında sevgili Yılmaz Altun da bize iyi haftalar dilediği için eminim bu hafta bizim açımızdan çiçek gibi geçecektir.
Hı hı.
Müdürünün de biraz belki yüzünde gülümseme görürsek o zaman bir yükseliş kaçınılmaz diyorum.
Sağ olsun.
Şimdi hafta içerisinde yayınlarımız devam edecek. Dolayısıyla çarşamba ve cuma saat 2'deki yayınlarımıza katılım sağlayarak da sizlerden gelen hisse sorularını cevaplayacağız. O yüzden orada da hisse sorularınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Onun dışında Gedik Yatırım olarak bir kampanyamız var. Diğer kurumlarda bulunan hisse senedi, devlet tahvili, özel sektör tahvili, Eurobond varlıklarınızı yeni açacağınız Gedik Yatırım hesabınıza transfer ederek Hepsiburada'dan 5.000 liraya varan hediye çeki kazanma fırsatı yakalayabilirsiniz. Detaylar için Gedik.com sitesini ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi yeni bir haftaya başladık. Yayının başında yeni hafta ile ilgili beklentilerini dinledik Mesut Kurt'tan. Sonrasında haftanın hisseleri dedi. Migros, Sabancı Holding, Selçuk Eczacı Deposu ve TAV Havalimanları 4 tane hissenin teknik analizlerini de gerçekleştirdi. Hem günlük hem haftalık bültenlerimiz yayınlandı. Gedik.com sitesine yüklendi. Aynı zamanda Gedik Yatırım yatırımcılarımızla da mail yoluyla paylaşıldı. Dolayısıyla onlara da bir göz gezdirmenizi, okumanızı tavsiye ediyorum. Elbette videolarımıza her yayında söylediğim gibi beğeni istiyorum. Beğenilerinizi eksik etmeyin.
Sevgili Mesut Bey, umarım sizin için de çok güzel bir hafta olur. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim. İyi bir başlangıç yaptık. Umarım haftaya da genelinde böyle bitiririz.
Hadi bakalım, hadi inşallah diyelim. Onun dışında da yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.